O aziz insanlarla kucak kucağa oldu. Tarlalarına, bahçelerine kadar giderek. Kalpleri kırık. Kalpleri kırıksa biz Müslüman evlatları olarak şunu bileceğiz. Cenab-ı Hak kalbi kırık olanlarla beraberdir. Ben de kalbi kırık olanlarla beraberim. Bunu bil ve rahat ol. Takva sahipleri için Rableri katında nimetlerle dolu cennetler vardır. Biz Müslümanları suçlular, günahkarlar gibi yapar mıyız? Neniz var sizin? Nasıl hüküm veriyorsunuz? Yoksa sizin bir kitabınız var da ondan ders mi görüyorsunuz? Onda keyfinize uyan her şeyi rahatça buluyorsunuz. Yoksa sizin lehinize üzerimizde kıyamete kadar uzanacak yeminler mi var, var da siz ne hükmederseniz oluverecek? Sor onlara, böyle bir şeye hangisi kefil? Yoksa kendilerinin ortakları mı var? Eğer doğru sözlüyseler çağrı versinler ortaklarını. Baldırın çıplak kalacağı, secdelere çağrılacakları gün onu da yapamayacaklar. Gözleri yere eğilmiş, benliklerini zillet kaplamıştır. Onlar sapasağlam oldukları zaman da secde etmeye çağrılıyorlardı. Bu sözü yalanlayanla beni baş başa bırak. Onları bilmedikleri yerden yakalayacağız. Süre tanıyorum onlara. Tuzağım gerçekten zorludur benim. Bir ücret mi istiyorsun kendilerinden de onlar bir borç altında eziliyorlar? Yoksa gayb yanlarında da onlar mı yazıyorlar? Artık Rabbinin hüküm vermesi için sabret. Balığın dostu Yunus gibi olma. Hani o hıçkırıktan boğulur bir halde yakarmıştı. Eğer ona Rabbinden bir nimet ulaşmasaydı horlanmış bir halde cas çavlak bir yere atılırdı. Fakat Rabbi onu seçip yüceltti ve barış severlerden yaptı. O küfre sapanlar zikiri, Kur'an'ı işittiklerinde az kalsın gözleriyle seni devireceklerdi. Bu tam bir cinlidir diyorlardı. Oysa ki o zikir Kur'an alemler için bir öğütten başka şey değildir.
elli bir ve elli ikinci ayetlerin nazar yani göz değmesi ile bir ilgisi var mıdır? Evet vardır. Şöyle deniyor. İnkarcılar zikir olan Kur'an'ı işittiklerinde neredeyse gözleriyle seni etkileyip sarsacaklardı. O kesinlikle cin çarpmış biridir diyorlardı. Oysa ki o Kur'an tüm alemler için bir zikir, bir uyarıdan başkası değildir.
Ayetler gösteriyor ki gözün negatif, manyetik etkileri vardır ve bu etkiler sadece maddesel değerler söz konusu olduğunda değil, ruhsal değerler söz konusu olduğunda da kıskanılan kişileri rahatsız eder. Bazı rivayetlere göre Peygamber Efendimiz de olayı böyle değerlendirmiş ve anılan iki ayetin nazar tahribine karşı Kur'ansal bir koruyucu olduğunu hem sözleriyle hem de davranışlarıyla bize göstermiştir.